Acıdır. Onun için Peygamberimizin bütün peygamberleri ilimleri peygamberimizde cem olgun. Bütün peygamberlere gelen kitapların içindeki ilim Kur'an-ı Kerim'dedir. Ve Kur'an-ı Kerim'i de hıfzeden Allah'ın emriyle Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleridir. Onun için Peygamberimiz ne diyordu? Beni İsrail kavminin peygamberleri gibidir. Süleyman aleyhisselam olsun, İbrahim aleyhisselam olsun, oradan gelen mübarekler olsun, hangisi olursa olsun bunlar yani bunların dengindedir. Anlayabildik. Bunların dengindedir ama peygamber olamaz. Peygamber şekavetli olmaz. Evliya, evliya şekaveti olur. Yani ona evliyalık, şeyhlik hücceti verilir. O hüccet verilir. Çünkü peygamberlerden sonra, peygamberimizden sonra peygamber yoktur. Olmadığı için peygamber olamaz. Peygamberimizin vekilidir. O da peygam-, o peygamberlerin dengindedir. Ona peygamberinkine mucize denilir. Bunlara da keramet denilir. Peygamber gelmediği için peygamberimizden sonra onlara keramet denilir. Enbiyayı mucizat, kerameti evliya. Onun için evliyalardan keramet zuhur eder. Ya onun adı, yani şu yatağın yüzü değişmiş. Anladık. Yatak yataktır. Ha, yüzü değişik. Biri mucize, biri keramet. Ona da Allah-u Teala veriyor, ona da Allah-u Teala veriyor. Onun için Bilal Babam rahmetullah da ne diyor? Ona karşı benim müritlerim Eshab-ı Suffa gibidir. Sair tarikatın müritleri esaplar gibidir. Eshab-ı Suffa daha titiz, daha İslamiyet'e ehemmiyet veren, daha zikrullah'a devam eden dilini nerede olursa olsun zikrullah'a alıştıracak. Mübarek ne diyor? Zikir kalbi kalaylar, görürsün neler neler. Evliyalar hep söyler la ilahe illallah. Evliyaların işi gücü neymiş? Nereden geldik? La ilahe illallah'tan. Kimi arıyor? La ilahe illallah. Nereye gideceğiz? Nereye gidersen git hep la ilahe illallah. Buna tevhid ilmi denilir Kur'an'da. Mevlid'de de ne diyor? Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid-i irfan kânıdır.
Yani tevhid öyle bir irfan ki, ilim sahibi ki mübarek bütün tevhidinen o bütün havşalası dolmuş. Yani Allah sevgisiyle, Allah aşkıyla, Allah'ın verdiği ilimle o havşala dolmuş. Ne diyordu mübarek Amine annemiz? Ben hamileyken derdi annesi, karnımda duyardım diyor. Hak tevhid sesi. Evet, karnımda tevhid sesi duyardım diyor. Muhammed'e hamileyken diyor. Amine annemiz. Karnımdayken Allah'ı zikrederdi diyor. Ben de duyardım diyor. Muhammed diyor doğduktan sonra diyor bütün emdirirken Yemen'i, Hindi, bütün Hindistan'ı bütün görürdüm diyor. Yani Allah-u Teala gözünün önüne perdeleri açtı. Hindistan'ı, Yemen'i diyor. Bütün seyran ederdim. Muhammed sütünü emdiği gece diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğu doğmaz secdede başı, dili tahmid eder. Böyle. Hem getirmiş parmağın tevhid eder diyor. Ben diyor doğum yaptım diyor. Doğum yaparken üç tane huri geldi diyor. Bana doğum yaptırdılar, acı bile çekmedim diyor. O anda diyor dalmışım diyor. Gözümü açtıydım diyor. Hayrul beşer diyor secdeye varmış. Mübarek çocuk ya. Anadan doğan çocuk. Böyle secdede diyor başı dili tahmid ediyor diyor. El parmağında şöyle almış diyor şehadet parmağını tevhid ediyor diyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. O anda diyor kulağımı ağzına vurdum, dinledim. Ne söylediğini ol dem anladım diyor. Ondan sonra diyor anladıktan sonra diyor baktım ki ne diyor. Ey Mevla yüzüm tuttum sana, ne olur ümmetimi vergil bana. Bunları ezberleyin. Kafanı şeyhin sohbet ederken iyi dinlersen bunları ezberlersin, kalbin içine geçer. Unutun. Ama buraya yerleşti. Zamanı geldiği zaman konuşurken aynen oradan bir fiş verirler sana ağzına, ağzından çıkar. İşte mübarek öyle diyor. Buna tevhid ilmi derler. Eshab-ı Suffa tevhide çok çalışırdı. Eshablarda mübarekler çalışırdı da onlar biraz da dünyaya çalışırdı mecbur. Eshab-ı Suffa Peygamberimizin mutfağından yerlerdi. Onlar Medine'de hurma bahçesi vardı. O bahçede çalışırlardı. Dergahın bahçesinde.
Dergahda hizmet gerek. Orada akşama kadar çalışırlardı. Onlar her namazın arkasına bir saat zikrullah yaparlardı. Halk olurlardı, istiğfar getirirlerdi, salavat getirirlerdi, la ilahe illallah toplu olarak, sesli olarak. Hani Beytullah'ta ne yapıyor millet? Bağırı, bağırı, bağırı. O zaman da öyle bağırırdı. Şimdi zikrullah'a karşı gelenlere Allah Teala diyor ki, siz menasiki haccı bitirdikten sonra neymiş? Yani haccı bitirdikten sonra o zaman Peygamberimizden evvel bu. Bu ayet evvel de vardı. Menasike haccı bitirdikten sonra diyor. Orada panayır yeri varmış. Yani şimdinin pazar yeri. Pazar yerinin ortasında tepe varmış. Tepeye çıkarlarmış tavaf yapanlar. Hac bittikten sonra anasını, babasını, atasını, dedesini bağırı, bağırı, bağırı o panayır yerindeki insanlar bütün duyardı. Allah Teala diyor ki ananızı, atanızı, babanızı diyor bağırı bağırı ağzınız nasıl köpüresiye kadar bağırdıysanız diyor beni ondan daha şiddetli zikredin, daha şiddetli sevin diyor. Demek ki daha bağırın diyor. Şiddet. Şimdi rüzgar var hafif, rüzgar var, şiddet. O şiddetli olduğu zaman pencereler ne yapıyor köy yerlerinde? Vuuu, pencere bile ötüyor. Yani rüzgarın tesirinden dolayı kapılar ötüyor. E bu Kur'an-ı Kerim'de var bu. Bu ilme çalışmayanlar, tevhide çalışmayanlar, yüzünden Kur'an'ı okuyup mana verip hafızlık yapanlar anlamaz. Tevhide çalışan anlar bunu. Öteki Kur'an'ın şeriat tarafını iğneden ipliğe kadar kılı kırk yarar. Ama tevhid ilmine gelince buna maneviyat ilmi diyor. Ledün ilmi diyor. Akşam biri geldi de tevhidciler var diyor. Sakın ha dedim. Ya diyor doğru sözleri de var. Eğrisine kadar diyor, eğrisi de var diyor. Ledün ilmini kabul etmiyorlar diyor. Tasavvuf ilmini kabul etmiyorlar diyor. Takva ilmini kabul etmiyorlar diyor. Niye kabul edecek ki? Maneviyatı kabul etmiyor. Evliyayı kabul etmez. E zaten ledün ilmini kabul etse evliyayı kabul eder. Evliyayı kabul eden de maneviyatı kabul eder. Zaten şimdi böyle öğretiyorlar. Bak şimdi tefsir sahipleri var. Tefsir ilmi görüyorlar. Öyle bir öğretiyorlar ki Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki Peygamberimizin ayetlerini öğretmiyorlar. Evliyaların ayetlerini öğretmiyorlar. Allah'ın bazı emirlerini öyle bir öğretiyorlar ki aklın hayalin durur, tasavvufa, takvaya karşı çıkıyorlar.
Adı tefsir ilmi. Anladınız? İşte onun için ledün ilmini, bir ledün ilmi sahibini bulup onunla beraber olup, az evvel ne dedik? Ülemayı ümmeti ke enbiyayı Beni İsrail. Benim ümmetimin ulemaları Beni İsrail kavminin peygamberleri gibidir. O mübarekleri bulup onunla beraber olursa zahiri ilmi de öğrenin, maneviyat ilmini de öğrenin. Yani şeriat ilmini de öğrenin, tarikat ilmini de öğrenin, hakikat ilmini de öğrenin. Hepsini öğrenirler. Şimdi şeriat ilmi temsil dağıt olmasın ilkokul gibi. Bunun ortaokulu var mı? Var. Lisesi var. Üniversitesi var. Kur'an-ı Kerim'de nefsi emmare ilkokul gibi. Nefsi levvame ortaokul gibi. Nefsi mülheme lise gibi. Nefsi mutmainne üniversite gibi. E, Kur'an-ı Kerim'de bu da ayet. Kur'an-ı Kerim'de bu ilimler bütün var. Ama her hoca bildiği ilmine çalışır. Oradan öteye var mı yok? Var mı? Yok. Ne öğrenirse herkes onu satar. Biri şeriat ilmini öğrenir, onu satar. Biri hem şeriat hem tarikatı öğrenir, onu satar. Biri hem şeriat hem tarikat hem hakikati öğrenir, onu satar. Hangisi eftal? İlimin üçünü de öğrenen daha eftaldır. Hem Allah yanında daha sevimlidir. Meleklerin yanında daha sevimlidir. Bu şeriat ilmine çalışan halkın yanında sevimlidir. Şimdi bizi tanıyan olmaz. İmamlara geç dolu tanıyan var. Niye? Camide olduğu için, vaaz yaptığı için tanıyan dolu. Ama takvaya çalışanı kim seviyor? Melekler sever, Allah-u Teala sever. Peygamberler sever, ruhlar sever, evliyalar sever. Oraya da onun haberi yok. İlim acayip bir şeydir. Allah'ım cümlemize buyurun olsun. Onun için zikrullah'a çok çalışalım. Ya kitabı çok okuyalım, ya zikrullah'a çok çalışalım. Anladık. Zikrullah'a çok çalışanın kalbine Allah-u Teala akşam konuştuk ya. Her kim ki diyor kırk gün geceli gündüzlü ibadetle, taatla, zikrullahla sabahlarsa kalbinden diline ilmi hikmet çeşmeler akar. İlim, ilim. İşte Yunus Emre'nin dediği ilim var ya, ilim ilim ilmektir, ilim kendin bilmektir. Bu ilmi bilen kendini tanır. Nefsini tanır.
Bu ilmi bilmeyenin diyor, bütün yaptıkları kuru emektir. Allah'ım cümlemize muin olsun. Sonumuzu hayır eylesin. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Eşşeyhu fi ehlihi ke enbiyayı beni fi ehlihi. Yani bir şeyh kendi ehli içerisinde ümmetinin içerisindeki peygamber gibidir. Peygamber değil, peygamber gibidir. O seviyededir. İlim bakımında, ahlak bakımında, bilim bakımında her yönden peygamber gibidir. Ama peygamberlik şekaveti olmadığı için peygamber olamaz. Ama o seviyede. Az evvel dediğimiz gibi peygamberin mucizesi vardır, evliyanın kerameti vardır. Zamanı geldikçe Allah Teala onları tek tek gösterir, tek tek gösterir. Evliya Allah'ın elindedir. Böyle de çevirir, şöyle de çevirir. O Allah'a bağlıdır. Allah nedirse o onu yapar. Hani Peygamberimiz buyuruyordu ya, Allah bildirmezse ben de bilemem diye sözü var mı? Var. Ama biz ne diyeceğiz? Peygamberimiz her şeyi biliyor. Yani bu görüşte olacağız. Şimdi biz bilmiyor dediğimiz zaman Allah Teala bildiriverir. Bakarsın biz biliyordur, bildirmez. Peygamberimizin bir devesi kayboldu, arıyorlar. O Yahudilerin eline öyle fırsat geçti ki kafirlerin, <clears throat> ulan peygamber diyor, devesinden haberi yok diyorlar. Mübareğe ayan oldu. Ey Yahudiler dedi. Siz peygamber diyorsunuz. Peygamberin devesinden haberi yok diyorsunuz. Evvel haberim yoktu, şimdi haberim var diyor. Neredeymiş diyor. Bu dağın arkasında dal yerken Yuralı dala takaştı kaldı, devem orada diyor. Gittiler gerçekten de buldular, geldiler oradan. Yani ne yaptıysa Yahudiler bütün hecir oldular. Peygamberimizin ölesiye kadar açık yerini aradılar. Ölesiye kadar. Onun için şeytan, şeytan kılıklı insanlar insanların peşini bırakmaz. Dikkatli olalım. Bir insan çok dirayetli olacak. İlim dirayet içindir, rivayet için değildir.
Rivayet kibir gelir, gurur gelir, öte olur, beri olur, kendini büyük görür, kendi ilmi bilir ama kibirlenir, gururlanır, büyüklenmeye çalışır. Ama öteki durum olursa ne kibirlenir, ne gururlanır, ilimde dirayetli olur. Alçak gönüllü olur, güler yüzlü olur, tatlı dilli olur, hoşgörülü olur. Zaten Allahü Teala da onun hoşgörüsüne, güler yüzüne, tatlı diline bakar, ona derece verir. Evliyalık şekabeti verir, oradan şeyhlik şekabeti verir, ondan sonra mürşütlük şekabeti verir, mürşütlükten sonra kamilleşir. Yani iyice ehilleşir, ehli zikir olur. İşte Kur'an-ı Kerim'de dediği gibi siz bir şeyi yapacağınız zaman bilemezseniz ehli zikire danışın diyor. Yani zikrullah ehline. Bunun da ehli var. Bir zikrullah yapan var, bir de zikrullah'ı çok yapan var. Çok yapan işlerinde ehli olur. Allah'ım cümlemize boyun olsun. Allah'ım cümlemizi ehli olanlardan eylesin. Ümmeti Muhammed'i ki cihanda aziz etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.